Bir varmış, bir yokmuş. Bakana, görene, duyana, işitene hayat kalbindekini verir. Köre, sağıra zalim davranırmış. Kör ve sağır hep ezilirmiş hayatın yüküyle. Hiçbir şey adil değilmiş. Hep onlara olurmuş her şey. Çünkü onlar acı çekmeye gelmişler bu dünyaya. Diğer insanlar şanslı, onlar şanssızmış. Duyanlar şaşırırmış bu duruma. Duymak çok da zor değilmiş aslında. İstemek gerekiyormuş mesela. Duymayı gerçekten istemek. Sonra bir de duyduklarını reddetmemek. Çünkü duyanlar her duyduklarını çok da sevmiyormuş aslında. Ama yine de açıyorlarmış kulaklarını ve vardır bir hayır diyorlarmış. Duyduklarının altında ezilseler de ezilenin onlar değil kişi zannı olduğunu biliyorlarmış. Kişi zannı ne ola derseniz bu dünya oyununu oynamak için büründüğümüz karakter derim. Oyunun içinde birçok karaktere bürünebiliriz. Duyanlar bu rolleri bırakmaya gönüllü olanlarmış. Sağır olanlar adaleti ararken her yerde, duyanlar bilirmiş. Adalet onların içinde. Biz şimdi ayırdık duyanlar, sağırlar diye. Ama bu ayrım sadece bir parçasıymış oyunun. Hayat oyunu ayrım üzerine kuruluymuş. Oyunun kurallarını anlayınca oynaması çok zevkli ve neşeli bir oyun.